Dur, bekle. Sakın kaydırma. Bu video tesadüfen karşına çıkmadı. Karar vermen gereken bir şey var. Ve cevaplardan biri bu üç kartın içinde saklı. Bir, iki ya da üç. Hangisi seni çekiyorsa onu seç. Çünkü birazdan kaderin fısıldayacak. Birinci kartı seçenler. Sen bu kartı seçtiysen, yakında beklemediğin bir yerden haber alacaksın. Başvurduğun bir yerden ya da unutmaya yüz tuttuğun bir yerden kabul edildiniz diyen bir ses duyacaksın. Bu ses sadece bir telefon değil. Bu ruhunun beklediği onay. İkinci kartı seçenler. Bu kartı seçtiysen, uzun süredir sessiz kalan biri sana bir mesaj gönderecek. Kalbini kıran biri özür dileyecek ya da bir açıklama yapacak. Bu sadece bir dönüş değil. Bu, yarım kalmış bir duygunun tamamlanması olacak. Kalbin hazırsa kapı aralanacak. Üçüncü kartı seçenler için kehanet. Bu kart sana geldi çünkü hayatında güçlü bir kadın figürüyle bir konuşma yaşayacaksın. Belki bir anne, bir arkadaş ya da ilahi bir rehber sana bir sırrı fısıldayacak ve o sır yönünü tamamen değiştirecek. Sezgilerin seni götürdüğü yere güven. Olacak olan zaten yola çıktı. Sadece kalbinle kabul et. Abone olmayı unutma.